Koy.
Oradayım, oradayım.
Şuraya koy, oraya koyarsın.
Oradayım, oradayım.
Türkan abla koyar mısın şuraya?
Ben yememiyorum Kuretülay. Oradayım. Oradayım.
Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yarın sen misafirlerden tokadı yersin zaten.
Hadi hadi.
Yaptığın gerçekten çok ayıp. Ya Semih! Hadi ya. Bak bütün her şeyi kaldırdı. Bak gerçekten cinlerim tepeme attı. Yeter artık ya. İki saattir özene bezene oraya hazırlıyorum ben. Bütün tabakları aldı fırlı. Koyuyor bak ben gerçekten sinirlerim bozuldu.
Tamam. Kuvvetlen bir saniye. Bir saniye.
Yeter artık ama sen.
Bir saniye.
Hallet şu işi.
Bir saniye diyorum.
Bak çok sinirliyim. Ellerim titriyor sinirden.
Sakin ol. O zaman içeri gir. Sakin ol.
Semih hallet.
Sakin ol.
Semih bak iki saattir özene bezene hazırlıyorum.
Sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Git hallet ya.
Beni germe.
İki saattir gel diyorum.
Sakin ol.
Tamam Semih halleder misin lütfen?
Tamam o zaman bak şey yapacaksan gelme.
Hayır yemeğim yanacak Semih.
Gelme.
Yemeğim yanacak.
Hallederim ben.
İki saattir ben orayı hazırlıyorum.
Kuretülay laf dinle. Tamam ne oldu?
Yaptığı çok büyük terbiyesizlik.
Tamam terbiyesizlikse laf dinle.
Evet terbiyesizlik.
Girme. Bak sana son kez söylüyorum sana patlar.
Tamam hallet.
Girme.
Tamam hallet.
Girme tamam mı?
Hallet yaptığı terbiyesizlik. Tabak koyuyorum tabağı geri yerine koyuyor.
Hala konuşuyorsun.
Tamam hallet.
Ne oldu Türkan abla?
Yemek yiyorum.
Yiyebilirsin.
Yemeklerimi kaldırdı,
Ee,
Bu ne?
tabakları kaldırdı.
Yemekleri niye kaldırıyorsun?
Ben iki saattir burayı temizliyorum.
olsun benim yerim burası.
Nasıl bizim değerimiz?
Evet, nasıl bizim yerimiz?
Bizim bizim değerimiz.
E tamam otur.
Senin mi? Tamam bu ne böyle yemekleri kaldırmak falan?
Ha yemeğimi yiyorum. Yemeğimi yiyorum.
Koymuyor, tabakları koyamıyorum, tenceresini kaldıramıyorum.
O niye ben tenceremi oraları fırlatmıyorum?
Buraya özene fırlatmadım,
Ha, alır mısın? Tencereni alır mısın?
Kaldıramazsın yemeği. Ha yemeğimi yiyorum.
almaya çalıştım.
Biz de yiyeceğiz.
Ben böyle yiyorum.
Biz de yiyeceğiz.
Hep birlikte yiyeceğiz ya.
Oradayım, oradayım.
Yemeğin lafı mı olur ya?
Alır mısın Türkan abla?
Oradayım.
Alır mısın Türkan abla?
Yok öyle bir şey. Kaç kişi oturacağız buraya?
Almam.
Alır mısın?
Almam.
Ya
Alır mısın?
Almam.
abla ayıp ediyorsun ha.
Alır mısın tencereni?
Ne yapıyorum?
Ayıp ediyorsun. Hep birlikte yemek yiyeceğiz ya burada.
Ne yapıyorum? Atar sus sen.
Yemek yiyeceğiz ya burada.
Ben yemek yiyorum, yemek yiyorum.
Allah Allah.
Tencereni alır mısın Türkan abla?
Annem yaşında kadınsın, yaptığın terbiyesizliğe bak ya.
Kuretülay.
Ben iki saattir
Kuretülay.
Ne
arkadaşlar için burayı
Kuretülay diyorum.
Ne terbiyesizliği?
temizliyorum.
Tamam Kuretülay sen
Hayır ama
Bak
şey yap.
temizliyorum. İki saattir ben burayı
Kuretülay. Bak.
Ne
özene bezene hazırladım.
Bak.
terbiyesizliği?
Üzülme bak.
Niye böyle
Sen
Ben yemeğimi
çamur
üzüleceksin.
yiyorum.
Tamam.
sokuyor?
Allah Allah.
Niye çamur sokuyor?
Tamam.
Burayı kim
Tamam.
Ama sen iki saattir
yaptı kızım?
Ama Kuretülay.
özene bezene düzenledim.
Kuretülay, burayı kim yaptı?
Kuretülay tamam.
Ama Semih hallet,
Burayı kim yaptı? Bana teşekkür
Aması yok tamam.
istemiyorum.
edeceksiniz.
Tamam diyorum.
Teşekkür. Ben bıraktım size, sen bana teşekkür edeceksin.
Tamam niye kızıyorsun onun yanında bana? Ona kızman gerekiyor, bana niye kızıyorsun?
Şimdi de bana pat. Sus. Tamam sus kapısını.
Tamam susmuyorum Murat.
Hala susuyorum
Murat abi
Hoş geldin.
diyor.
iki saattir burayı özene bezene temizledim, hazırladım.
Laf dinle laf. Laf dinle biraz. Bak sana patlayacak bak.
Bir dakika ya. Özene bezene iki saattir burayı hazırlıyorum.
Hala devam ediyor kafa.
Tabakları bile koymama izin vermiyor.
Hala devam ediyor.
Koydu koskocaman tenceresini çekmiyor ya.
Ha? Ha? Niye çekin? Yemek yiyorum.
Abi.
Tamam yemek yiyeyim.
Yemek yiyorum ben.
Hayır çıkmıyorum.
Tamam ye- yemeğini yedikten sonra gider biz de ondan sonra yeriz.
Ben otururum.
Hayır ya istemiyorum.
Ben otururum buraya. Hayır artık buradayım.
Ya Murat abi ben özene bezene buraya hazırlamışım.
Bitti.
Ben
O bitti.
Tamam biz sana bir şey mi?
size sürpriz yapmak istiyorum.
Tamam.
Niye benim işimi çomak sokuyor?
Tamam. Tamam.
Ya elli yaşındaki kadının bu kıskançlıklarından bıktım ya.
Kuretülay.
Niye kıskançlığını Kuretülay?
Kuretülay
Burası benim
diyorum
Hayır ya
yerim.
bak beni geriyorsun.
yeter ya.
Beni geriyorsun.
Burası benim yerim bilmiyor musun?
Tamam mı?
Bana ne ya? Her yer senin ya.
Bilmiyor musun sen?
Of.
Buranın parasını ben kazandım.
Çıkmıyorum Semih, bana bu kadının yanında çık deme ya.
Bilmiyor musun?
O zaman sus.
Sen bir sakin ol. Tabii.
Susmuyorum.
Sakin ol.
Ben yemek yaparken sabah
Onun da istediği bu zaten.
Sus o zaman, biz
altıdan akşam on ikiye kadar
Susmuyorum.
konuşuyoruz şu an, biz konuşuyoruz.
çalışırken hatırlamıyor musun sen?
Konuşmuyorum.
Biz konuşuyoruz.
Bana bağırıyorsun.
Tamam mı?
Hayır. Bana bağırıyorsun.
O koltukları
Sus diyorum sana,
Kadın da
çekerken
elli sefer konuşuyorsun.
amacına uğra, kadın da amacına
çekseydiniz.
Ya abla sakin ol. Niye
ulaştı, bağır.
Hayır, o koltukları
böyle yapıyorsun? Yemek
Biraz daha bağır, biraz daha bağır.
Kuretülen daha dışarıda dedim. Gel.
birazcık sizde gurur, şeref olsaydı o
Dışarıda dedim sana. Tamam girme.
Çıkmıyorum ya,
koltukları çekmezdiniz.
Girme. Konuşma o zaman.
çıkmıyorum ya.
E orada koltuklar
Niye bana
Anladın mı?
var.
bağırıyorsun? Onun amacı bu
O zaman konuşma.
Sen son
zaten ya.
Anladın değil mi?
Konuş.
Onun amacı bu zaten.
halini görmedin. Var orada gördün.
Niye bana
Konuşma.
Var var.
bağırıyorsun?
Bağırmıyorum.
Şimdi git bak var orada.
Konuşma.
Bana
Gitmiyorum.
Konuşma.
Allah
Gitmiyorum.
bağırıyorsun ya, bana bağırıyorsun.
Allah.
Ve onlara karşı bana öyle yapıyorsunuz.
Konuşma. Konuşma.
Konuşurum ya, konuşurum.
Beni küçük düşürüyorsunuz.
O zaman ne yapacaksın?
Yo. Burada
Kavga edin.
Hala kadına
Kavga edin.
oturuyorsun işte lan.
dinliyorsunuz ya.
Hadi kavga edin.
Onlara karşı, onlara karşı beni küçük düşürüyorsunuz.
Bıraktım, kavga edin o zaman.
Alakası yok.
Anladın mı?
Türkan abla yan masaya geçer misin lütfen?
Ya oldu.
Arkadaşlarıma sürpriz yaptım. Ben sen geliyorsun buraya oturuyorsun.
Oldu.
Kalkar mısın?
Oldu canım. Niye yan çekeyim?
Evet, kalkar mısın Türkan abla?
Niye? Senin yerin mi?
Evet benim yerim. Kalkar mısın Türkan abla?
Nasıl yeri? Burayı kim kazandı?
Türkan abla kalkar mısın?
Burayı kim çalıştı kazandı parayı?
Ben kazandım, ben çalıştım.
Oldu.
Tamam mı Türkan abla? Buranın da sahibi benim.
Oldu canım.
Çık, çıkar mısın lütfen? Ya da yan masaya geç lütfen orada. Ben ben arkadaşlarıma burada sürpriz yaptım, hazırladım.
Yürü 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 yürü. Yürü. Hadi hadi hadi.
Geçer misin yan tarafa?
Hadi.
Türkan abla geçer misin? Türkan abla yaptın gerçekten bak çok büyük terbiyesizlik.
Ne ki? Benim yerim burası.
Kuretülen.
Kuretülen sakin olur musun?
Benim yerim.
Terbiyesizlik anladın mı yani?
Kuretülen.
Benim yerim.
Sen de.
Sen bunu bilmiyor musun?
Terbiyesizlik yaptın, çok büyük bir terbiyesizlik.
Sor Murat'a sor. Semih'e sor.
elli yaşında kadınsın,
Kuretülen
Kızım benim yerim.
siverek diyorsun.
bırak bana.
Hadi hadi.
Bırak bana.
Yaptığın terbiyesizliğe bak, bırak ya.
Bırak bana diyorum. Tamam. Bırak bana diyorum ya. Laf dinle biraz ya.
Sen demedin biraz önce tartıştın.
Laf dinle. Tamam.
Tamam bırak, ben halledeceğim.
Kim dedi tartıştı? Kim halledecek?
Sen dedin.
Sen karışma.
Tamam halledeceğim.
Karışma.
Sen iki saattir buraya özene bözene temizledim, hallettim.
Karışma. Tamam mı? Botan biz bir şey demiyoruz. Temizledim temizlemedim.
Ama tabii ben sürpriz yapmak istiyorum. Niye bütün işime çomak sokuyor?
Tamam. Yaptın. Sokuyor. Tamam. Sokuyorsa sokuyor.
Bıktım ben bu
Sokmuyor.
Tamam.
kıskançlıklarından ya.
Koltukları
Tamam.
elli yaşında kadın.
kaldırmayacaksınız.
Bak Kuretülen bak biz bunu
Bir ça-
Koltukları kaldırmayacaksınız.
hallediyoruz. Sen problem çıkartıyorsun.
Ama Semih yani elli yaşında kadın geliyor, tabakları alıyor, bardakları alıyor.
Tamam anlıyorum. Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Sen Murat abiyle yürü.
Bıktım ya, elli yaşındaki kadın benimle uğraşıyor ya. Bıktım bunun kıskançlıklarından ya.
Ben sana uğraşmıyorum. Niye sana uğraşıyorum? Ben ahırda geldim koltuk kaldırmışsın.
Yemin ediyorum bıktım ya. elli
Türkan abla kaldırırız,
Aferin.
yaşındaki kadınsın, çekemiyorsun.
koltuklar bizim.
Burası da benim.
Koltuklar bizim.
Burası da benim.
Senin değil, biz yaptık.
Benim.
Kaç para istiyorsan tamam hesaplarız.
Benim. Sen para kazandın mı? Ver.
Paranı verelim.
Ver parayı.
Hesaplarız.
Ver, ver.
İki buçuk milyar mı?
Evet, ver.
Üzlem Hanım da vardı. Altıya
Ver.
Ben bıktım bu kadınla
bölüyoruz.
Tamam.
uğraşmaktan,
Ver, ver,
Paranı veriyoruz.
yeter artık ya.
ver.
Tamam mı?
Ver parayı.
Çözüyor işte.
Paranı veriyoruz.
Ya ben istemiyorum Murat abi ama hep böyle
Nereye gidersen git.
Tamam ver parayı, giderim
yapıyor ya.
Nereye tamam.
koltuk oraya çekerim ben.
Veriyoruz.
Ne kadar istiyorsun Türkan abla?
Ver.
Gerçekten sinirlerim çok bozuldu.
İki buçuk milyar.
İki buçuk milyar alamazsın.
Niye, ne alaka iki buçuk milyar?
Ben kazandım, ben yemek yaptım.
Altıya bölüyoruz. Alt, altıya bölüyoruz.
Ne alakası var Türkan abla?
Ne alakası var? O zaman siz
Nereden çıktı iki buçuk milyar?
Ben de servis yaptım.
kazandın mı sen? Sen kazandın mı?
Ben de servis yaptım.
Niye sen saat on bire kadar
Bizim
Tamam mı?
yaptın?
misafirlerimiz geldi, hep birlikte geldi.
He, bizim misafirler.
Tamam mı? Sana geldi mi?
Ya.
Hatırlamıyor musun? Türkan Sultan, Türkan Sultan diyorlar.
Nerede onlar?
Aa, e tamam o zaman ben
Geçmişte kaldı. Oo.
Türkan abla.
kazandım. O para o zaman kazandı. Verin iki buçuk milyarı
Evet, sakin ol.
Niye iki buçuk milyar
ben çıkarım.
Niye iki buçuk?
verecekmişiz sana?
Öyle.
Niye?
Altıda birini alırsın. Kaç lira iki
Oldu,
Niye iki buçuk
buçuk milyar?
oldu,
milyar ha?
Kaç?
oldu, oldu.
Altı kere dört, yirmi dört. dört yüz lira alırsın.
Aa, dört yüz lira alırım.
Zaten sana
dört yüze
İki
zaten bin
bağırıyorlar.
buçuk milyar.
lira para bıraktık. Bin lira para bıraktık zaten sana.
Aa, bir milyar para bıraktı.
Bin lira para bıraktık.
Bir milyar.
Hep yem aldım. Bir lira pilav yaptım.
Bana ne, biz de alıyoruz hep yem.
Türkan abla bak dört yüz liraya H D yarın üç yüz olur.
Biz de alıyoruz.
Bak dört yüz al bugün yarın üç yüz olur.
Türkan abla.
Yemeğimi yiyorum, zehir etme Altar.
Niye ya sen niye böyle yapıyorsun?
Ben seni seviyorum, saygısız da yapmıyorum.
Sen neden böyle yapıyorsun Türkan abla?
Bunu
Niye büyütüyorsun
Hadi.
kırmayan ne olsun var ya, bunu kırmayan ne olsun.
konuları? Baksana. Milleti üzüyorsun. Niye böyle yapıyorsun ya?
Hadi. Niye yiyeceğim ya? Yemeğimi yiyorum ya.
Niye sen böyle yapıyorsun şimdi?
Betülay.
Sokaktan yemek yiyeyim Altar.
Sokakta ye mi? Orada ye.
Ee, ben yerimde sen koltuklar kaldırdı.
Nerede yiyeceksin? Orada var koltuk. Orada var koltuk.
He var. Siz o pembe koltukları çektiniz.
Oraya geçip yeseydin.
Siz o pembe
He.
Kırmayan ne olsun.
koltukları çektiniz, iş bitti.
Hayır biz oraya koltuk koyduk git bak.
He, he, koydum.
Koltuk koyduk oraya.
He, he, koydum.
Sen niye böyle yapıyorsun bir anda?
Ne yapıyorum?
E şey yapıyorsun, ortalığı karıştırıyorsun ha.
Ahırdan geldim. Yorgun yorgun ahırdan, ahırdan geldim.
E gelip sorsaydın sen direkt saldırmaya başladın.
Ne soruyor?
Altar ne oluyor deseydin.
Hayırlı olsun dedim. Hayırlı olsun.
Ne ne
Ha e böyle mi hayırlı olsun?
Ee, bana sordunuz mu?
ne ne diyor?
Böyle mi hayırlı olsun?
Türkan abla böyle bir proje var.
E Türkan abla sen bireyselsin.
Bireysel olayım.
Ama abi niye?
Ben orada oturuyordum.
E tamam biz sana oraya koltuk koyduk ama.
Anladın mı? Bana sordu mu Türkan abla böyle bir şey var.
<laughs> Oraya koltuk koyduk mu koymadık mı?
İstemiyorum.
Koyduk.
Abi girmesin
İstemiyorum.
Eline sağlık.
Niye koltuk
abi şuraya.
Hadi hadi. İki buçuk milyar verdim, ben kendim koltuk alırım.
koyduk biz oraya? Niye iki buçuk?
İki buçuk ben buraya.
dört yüz düşüyor aklına.
Ben buraya iki buçuk milyar. Ben o zaman o zaman ben kazan.
Bak bugün dört yüz yarın üç yüz. Bak bugün dört yüz yarın üç yüz.
Altan yemeğimi getir. Sabahtan da kahvaltı
Türkan
İyi abla sen.
yapmadım.
abla biz yemek yiyeceğiz, çıkar mısın?
Kusura bakma.
Çünkü sen çıkar mısın?
Nasıl çıkardı? Kim kim yerinde kovuyor? Sen çık git dışarıda yemeğini ye.
Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Hadi yürü.
Çıkar mısın Türkan abla?
Yürü.
Çünkü huzursuzluk yaratıyorsun.
Ne oldu?
Ee, güzel bir şekilde oturacaksan oturabilirsin. Burada tamam, ne bu böyle tabakları kaldırmak falan?
Ben yemeğimi yiyorum, ben biliyor musun? Ben yemeğimi yiyorum.
Tabakları falan kaldırmak ne demek? Niye kaldırıyorsun
Abla bizde
Niye kaldırmayayım?
tabakları?
yiyeceksen ye. Niye şey kuralı
Niye kaldırıyorsun?
Orada masalar var, orada yiyin.
bozuyorsun? Düzeni bozuyorsun? E niye?
Ben yemeğimi yiyorum.
Allah Allah.
Allah Allah var mı? Yemeğimi zehir etmeyin zaten. Yorgunum. Hiç sizinle uğraşamam.
Tamam, yemeğini ye. Biz de e, senin yemeğini bitirmeni bekliyoruz. Biz de yemek. Biz de yemek yiyeceğiz.
Peki bana ne? Bana ne? Al.
Seninle aynı masada oturmak istemiyoruz.
Ay canım benim, ben istiyorum. Onun için, onun için tabakları kaldırdım ya, orada yiyin.
Tamam. Niye kaldırıyorsun tabakları?
Orada yiyin, orada.
Niye tabakları elliyorsun?
Orada yiyin. Çünkü artık burası benim.
Ha senin.
Benim.
Senin.
Ben <clears throat> kazandım. O zaman ben para kazandım.
Hala tamam dört yüz lira veririz.
Yapıldı.
dört yüz lira veririz.
Oldu. Sen on bire kadar yatıyordun. Hatırlıyor musun sen?
Ee, ee, ne olmuş?
Türkan abla brandaları ben mi yaptırdım sen mi yaptırdın? Hadi bakalım.
Branda parasını kim ödedi?
Hepimizin hakkı ya.
Hayır. Hiç de değil.
Hepimizin, Murat abinin de, Semih'in de, benim de, Kuretülay'ın da, hepimizin, hepimizin.
Murat'ım tamam. Murat'a bir şey demiyorum. Murat'a bir şey demiyorum. Ne kadar Murat, Murat'a da kolum kanadımdır. Bir şey demiyorum ona.
Biz bir grup üyesi değil miydik?
Ha, hadi hadi.
Hepimizin hakkı düşüyor.
Siz o para kazanmadınız.
Bak sen para istiyorsan dört yüz
Ne oluyor? Niye
Hadi.
lira verelim.
Ver iki buçuk milyar.
ağlıyorsun?
Niye iki buçuk veriyoruz?
Niye ağlıyorsun?
İki buçuk milyar kardeşim.
Neden neden?
Neden var? O zaman ben iki buçuk milyar
Nedenini söyle.
Bakar mısın?
buraya masraf ettim.
Nasıl ettin cebinden?
Ettim.
Grubun parasıydı o kasasından.
Hı hı.
Bana da
Hepimizin de. Ha.
Oldu.
niye ağlıyorsun?
Sen niye yemeğimizi bozuyorsun hani nimete böyle şeyler yapıyorsun?
Sorarım Türkan'a.
Biz oturup burada yemek yiyecektik.
Ağlama gülüm, ağlama.
Sabah kahvaltısı yapıyorum ben burada.
Siz bana, siz bana sordunuz mu Türkan abla?
Sen bireyselsin ablacığım.
Orası, orası ben oturuyordum sen ben.
Bireysel.
E, alta. E.
Bireysel.
Ya laf
Getir, yemeğimi ye, getir tencereyi. Getir o tencereyi.
Bireysel. E, bireyselsin
Getir tencereyi.
Bir laf dinle.
abla sen. Bireysel değil misin? E niye soralım biz sana? Grup üyesi değilsin.
Orada oturuyordum.
Biz oraya koltuk koyduk ama.
İstemiyorum. Gidin koltuğunuzda başınızı
E, koltuk var orada.
Gidecek diyoruz.
çalın.
Allah.